İlk elden A K mi? Oy şöyle bir sistemimi alırım.
B'ye gidelim mi?
Zor zor gel. Ben mi? Abi adam pompalı alıyor ya.
Şu spike'ı versene oğlum.
<laughs> Yiğit Yiğit spike ver, spike ver.
Oğlum nereye? Git.
Spike at bari.
İlgazide ve neden banlanma kuruna.
beş G beş G.
<laughs> Bir kez sen iki kez.
<laughs>
Ben iki kez.
<laughs> Ben iki kez.
İki kez kez.
sekiz ke tam sekiz el yok. Yiğit sıkıntı yok.
Üstte.
Ya, Yiğit yapma ya. Atamadım flash'ı.
Değil mi?
Amına koyayım.
Abi önünden çıkın. Tamam.
Abi alsanız şunu benden.
Ya abi sen niye pompalı sıkıyorsun ya?
At şunu.
Ben de sayılır. Tamam tamam sen oraya git ben
Benle gelmeniz lazım ama.
Öyle artık ya. Kanka ne yaptılar size?
<laughs> Bizi öldürdüler.
Kaçıyor.
<laughs> Benim bir low bu arada. Şeyde de var, tünelde de var. Evet.
Yine eden şunu.
A, A gidelim ya biz beyler. Belki A'cı.
Beyler elimdeki silaha bakın. Rahat olacaksınız.
Mesut komiser silahı oğlum o.
Sen ölmüşsün de böyle bir silah.
Ya Yiğit arkada Eels bakma lütfen.
Ömer sen kayıtta mısın abi? Ben açmayayım kaydı.
Açtım ben.
Beni bekleyin, ben de geliyorum, beni bekleyin.
Bak şimdi flash izle. Aa, yanlış attım neyse.
Ben o silahı alabilir miyim?
Oo adam S S C oynuyor. Hiç beklemem ben oraya.
Revolver bana atsana. A K mi?
Dur dur. Flash geldi ama.
O flash ne?
Al.
Ohoy.
Bizden bir flashbang attı onu ben.
Yiğit. Ya o <laughs> cross ne oğlum bak.
Mermisi yok. Abi mermisi yokmuş.
Ne yapalım?
Bakmadım mermiye.
Bu adam ne yapıyor oğlum?
Beyler birazcık oynayın ya, oynayın ya.
Beyler bizim midden de çıkamıyoruz dedim ben size acilci.
Ben bir de alacağım.
Peki. Mid tek kalsın o zaman.
Benim killerimi çalıyorsunuz bu arada, ben fark etmiyorum zannetmeyin.
Tamam Yiğit sensin.
At seksen bir hasar. Abi nereye gidiyorsun hala Cezer? Oğlum.
Spike'ı da atıyor bak. <laughs> Ha, vermiş bu.
Beyler gelsiniz alo.
Abi mid bende dedim. Spike alın base'den.
Rushlıyor adana.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Abi.
Ya bu ekip ne ya? Kanka A gelecek, ben öleceğim.
Bak Ömer kilimi çalmış, Ömer kilimi çalmış.
Vurdum A'ya.
İyi geliyor Ömer.
Oğlum adam H S attı.
Öl ama ya. Ne molası kanka Yiğit.
Oğlum lazım. Farklı bir çalışma olur.
Sendeyiz sendeyiz. Oo bir kanka.
Aa! Oğlum ya Yiğit saçma salak oylama açıp durma ya. Sonra oylama hakkımız bitecek, göreceksin.
Bir şey olmaz, bitsin olacak.
Birimizin iş
Oğlum mola isteme hakkımız kalmadı senin yüzünden. Seni getirsin ya.
birimizin iş, iş bak.
Ne olacak abi ya, Allah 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 Allah.
Evet, bir sonraki maçı Hüseyin abiyi beklerim ben bu arada. Kimse de kusura bakmasın.
Kim lan bu? Kim bana burada? Ve daha daha çabuk, daha fazla canım.
Oğlum niye zıplamıyorum?
Daha canım. Nerede lan bu? Navi.
<laughs> Navi.
Beyler siz A gösterin, ben B.
Ama sıkma sıkma.
Abi.
Lava bu arada.
Aynen adam yanında, haberin olsun Kerem. <clears throat> Nice.
One down.
Vur abi istediğin yere.
Dönüyorum bu arada, çok korktum ben öyle.
<clears throat> Oo, <laughs> dönme kanka. <laughs> Kanka dönme bence. Neden?
Ya bu ne oğlum?
Araba sikiyor bu arada.
Ekonomi Kürdistan beyler ama hiçbir sıkıntı yok.
Hemen B'ye gidelim. Bak ben bomba aldım, hemen B'ye gidelim. Hemen hemen.
Kanka.
Oğlum B'yi çok iyi tutuyor.
Bomba atıp gelin.
Gel gel.
Ben güveniyorum size, hadi gelin. Bomba atıyorum, çekil Sezer, çekil.
Bekle.
<laughs>
Biz bu adamla niye C S oynuyoruz amına koyayım?
Smoke attığımı doğru attığımı bilmiyorum beyler ama kusura bakmayın. Oo çok iyi beyler. Yanlış flash.
Aa da, arkadaşını kes.
Gir içeri, gir içeri, gir, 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 gir.
Tamam güzel smoke atmışım, güzel smoke atmışım. Gir, gir. Sağ bak, sağ bak, çekle, çekle.
Kaç oldu bak.
Bekle flash.
Smoke içi yok, kuruyorum.
Kanka.
Bunu da kuruyorum direkt. Beyler lütfen ölmeyin ya.
Birisi çok low.
Tamam nice.
Ezvindi bu arada.
Nice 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 nice. Ben kimseye vuramadım bu arada.
Sıkma oğlum sıkma, ban yiyeceksin.
Yemem o kadar kolay.
Yiyorsun. Yapma.
Sonra banım var diye oyunlara gelmiyorum diyorum bak seni.
Aynen. Kendin ban yiyorsun. Kendin şey yapıyorsun.
Asas beyler şunu. Bekle. Çok güzel bir smoke attım beyler bir de. Harika eşsiz bir smoke attım beyler bir de. Doğru mu atmışım? Yanlış atmışım. Neyse sıkıntı yok.
Atamadım bombayı.
Oğlum adam bakıyorum midden, haberiniz olsun. Oy Yiğit be. Öyle bir şey var ama.
Arka geldi.
Öldü mü arka?
Öldü öldü.
Abi yardım artık, arkada izleme.
Abi ben...
Sorun yok, sorun yok. A Duvar arkası deniyor.
A abi ya tam reload zamanı nasıl geliyorsun ya?
Mid.
Uy krala güveniyoruz bakalım.
elli altı Twister ya.
Ben taklit oyuncusuyum ha. Adaymış. Ne yapalım?
Ben al. Ya kapa kanka şunu ya. Yiğit vallahi komik değil ya.
Açın abi.
Sağ bir.
Uf.
Var şuradan.
Yiğit taradım orayı biraz.
Al şunu al al. Bana atsan onu.
Orası sende Yiğit'im.
Bana at onu. Attım sana silah.
Orası sende Yiğit'im.
Hani ikiye at. Bana at bana bana. At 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 at.
Orada adam geçerse sen girip geliyor ya.
Şurada var. Nerede kanka? Tam info. Ay.
Kovuldum. Dün doğum günümde, bugün de insan kaynaklarından çağırdı, doğum günü hediyemi aldım.
Beyler şu harikayız.
Ben sağlık turizmiyle uğraşan bir yerde Japonca tercümanlık yapıyordum. Yazın hasta sayıları düşen ve bu yüzden günün şanslısı ben oldum. Bu takipçi sayısında Japonya'ya gidemem benim olmadan ama içerikler üretmeye devam edeceğim.
Arka var, arka var, bu var. Ne yapıyorlar kanka?
Desteğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Kafam biraz karışık ama çok daha sağlam bir şekilde geri döneceğiz. Evet arkadaşlar, kovuldum.
You like a free water?
Yeah, free water.
Here you go.
What company is it?
It's called free water. It's free because we put ads on the packaging.
Adam bakıyor sana.
Free? They craft water?
<laughs> Kanka adam bakıyor dediğin ne dedin ya.
No, it's the best water. Um, it's natural spring water. Other people buy similar water for a couple bucks. We give it away for free, and we also donate ten cents per water to charity.
Yine vurmuşum ya.
Sıkıntı ya adamlar.
To advertise or drink it?
To advertise.
Ben B girek ya bari.
Well, drink it is free.
Bence de.
You don't owe us any money. To advertise, about a buck of water total for all of it.
Adamlar iyi oynuyor ama yani olmasın.
Okay. How do I contact you Grab?
Ben ne kimse konuşmuyor?
Get card?
The water's the card.
All right.
Yeah, scan that Q R.
Yiğit niye
<laughs> Kerem infolu oynayak ya. Abi. Adı için.
<laughs> Öyle.
Abi.
Oy kralım kralım kralım.
Flash var mı saydım?
Eee
Şimdi bir adet bomba patladı.
attım. Nice.
Abi koşun sen.
O bomba götüm ya.
Git buradan, git git.
Oğlum üstten geliyor. Üste bakın, üste bakın geliyor.
Abi kap şey geldi, kapı geldi. Door da var.
Helal lan Kerem.
İtalya oturuyor.
Bu kadar.
<laughs>
Ben kötü oynadım ya bu.
Ben ben de kötü ya.
Ben güzel.
Yes bakalım.
Headshot oynamamızı bozduk abi.
Gerçi flash güzeldi ya, onda sıkıntı yok. Şuradan bir flash artışı alalım. Ne yapalım? Tamam mı? Beyler bombayı buraya atan kim bak?
İndirdim biz.
Kötü attım smoke yine ya.
Tamam ben kapattım zaten, kapalı. Gap olabilir ama gap'e dikkat.
Ben one way attım beyler bir tane.
Adam sağda.
Beyler C Z'nin arkasına girelim ya gel.
iki mid, iki mid, iki mid hızlı oyna.
Tamam tamam C Z C Z gel.
Yemin et.
A gir A gir A gir A gir hızlı gir. Tamam. Kerem al kur al kur al kur al kur al kur. Al kur. Al kur Yiğit Yiğit pikleme Yiğit. Mes nerede?
Hile, hile.
Abi ne oluyor? Adam altta altta. Sen kimi öldürdün?
Last mid, last mid.
Tamam pikleme ama pikleme pikleme.
Helal be oğlum.
Eline sağlık. elli vurmuş ona.
Adamlar hile açıyor ya.
Ha, beraber oynasak alıyoruz biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Yok.
Oğlum ben midden bir tane düşürüyorum bak. Mid'i geç.
Böyle güzel oynuyoruz beyler. Tam böyle iyiyiz bakın. <laughs> Böyle bak.
Aynen aynen. <laughs>
Şu şekilde bakmanız lazım abi beyler ortada.
Peki bomba atıyorum bir de. Bir de bomba attım.
Beyler.
Kanka o grenade bir işe yaramıyor.
C'den nereye beyler? Tamam B gidelim.
Molotof attım.
Şunu alsana kanka.
Gerizekalı. Oğlum bombayı alın, bombayı alıyor.
Ben almam.
Abi.
As.
Helal.
Nerede top oğlum?
Nasıl sağlık? Tara tara. Burası temiz gibi. Tünelden aslında mid gibi yapabiliriz.
Ben bir daha açıyorum.
O bomba yok ki.
Tüpü mü mid mı?
Abi mid'e gel artık ama.
Tamam.
Lütfen.
Aldım. As. Nerede beyler ikisi? Oğlum bomba niye orada bak? Bana dedim size ya.
Ben Kerem'e attım. Kerem sana attı. Sen ki daha Kerem'e attın.
Ya Kerem attı yere ya. Yere attı kanka Kerem.
Ben önden dalıyorum diye Lexi al.
Tamam alırsın onu alırsın. Abo.
Spike al önce, bombayı al, bomba bomba bomba.
Git yetişemeyeceksin bombaya.
Oğlum bu çocuk ne lan böyle?
<laughs> Sevle sevle A K sevle. <clears throat>
Global falan mısın?
Girme sayda girme girme sayda girme. Oğlum orada, nasıl orada olabilir o yani ya. Git az daha ölüyordum bak ya bak.
Comeback geliyor. Come ya bana atma.
Ya at bana at. Koyayım, at bana. At bana bombayı.
Bombayı ver, bombayı ver, bombayı ver, bomba.
Oğlum atmıyorum zaten, atma.
Beyler A gideceksiniz ben atıyorum flash.
Atma dur midden bir bakalım.
Girmiyorsunuz tamam.
Abi hadi midden gidecekseniz bak adam orada, at işte scope.
A B B B B long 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 alo alo long.
Molotof atayım mı? Dur. Bekle.
Need for Speed Heat.
Gel lan buraya.
<laughs>
Tamam abi olabilir.
Hile bunlar ya.
Tamam.
Tamam uzaklaştı en azından. B'ye giden mi? Eren gel.
B B B B B
Yiğit nerede öldü kanka?
Oğlum bunlar toplanmıştır. B'de yokturlar.
B B beyler B dön B.
Silah almam lazım ben. Koy abi beni.
Tamam şey dönsün. Biz temizleyeceğiz onu.
Tamam dönüyorum ben.
Flash attım.
Helal Kerem.
Gidin saydım.
Biliyorum.
Girdik.
Ömer'i izliyorum. Ömer net hile bu arada.
Flash attım.
Aldık aldık sıkıntı yok. Oy flash harikaydı yalnız. Beyler kur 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 kur. Tamam tamam.
Arka gelme olasılığı kaç?
Var var. Biriniz oraya dönsün. Yok mu oraya dönsün? Tamam.
Ama da A W P yok muydu? Yok.
Last mid mi?
Yok.
Oradaymış. Nice. Abi arkada niye maske işte hepsi bu ya.
Ben A bakıyorum.
Tamam mola mola mola. Mola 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 mola.
İmkan... Aa,
Deme. Ya baba deme.
Ne molası beyler? Oo, Ömer'e porno var.
Anne <laughs> bir daha ağlamıyoruz ki oğlum.
Ne oldu?
A var, A var, A var, A var.
Tamam yarın yaparım onu.
A var. üç flash attı. dört flash attı.
Annem tamam.
Tamam.
beş oldu, altı oldu.
Beyler bilemem yok.
Abo. Abi adamlar eritti. Biz niye kilitledik ki?
üç. Burada hepsi.
Nice.
Ha pikleme ya.
Kanka. Beyler zorlamayın bence ya. Okey okey. Nice.
Mermi bitti.
Mermim bitti oğlum. Benim var, benim mermim var. Aman hayır.
Aldı Kerem aldı.
Nice.
dört vurduk abi, çok iyi. <laughs> Ya molayı alamadık ya. Oğlum niye vermediniz?
Abi biri vermedi. Yani şimdi
Yiğit yani vallahi bak sen vermediğin o kadar belli ki.
Bak iki kişi vermedi, iki kişi vermedi. Bir benim.
bir kişi vermedi oğlum, nasıl yani?
Bir kişi vermedi.
İki ikiydi oğlum el.
Kişi verdi. <laughs> Bir tek sen verdin.
Oğlum üç kişi verse zaten yetiyor.
Bir benim ama
Oğlum ya oğlum bloklama artık.
O da iki kişi reddetti oğlum, nasıl yani? Beyler siz niye reddediyorsunuz?
Yani. iki dakika bir yere gidecektik. Gidemiyoruz. B B B B B.
Al mı?
Short olma olasılığı var mı ya?
B smoke geldi.
Short'tan girsem ben B'den giriyorum. Kanka. Mid B yapabilirler, bekle. Ben çıkacağım.
Mid to B değil, üç üç. Bir tane daha var.
Herkes sizi şey mid to B yerine, evet bura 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 okey.
Helal.
Elemana bomba fırlattı, güzel. Özür dilerim bu arada, sana geldi galiba. Tamam nice.
He.
Tamam.
çok iyi pusmadım mı? Çok iyi pusmadım mı?
M dört abi de son.
Helal Yiğit. Ben short'ta geçeceğim.
Shorts mu?
Hı hı.
Short'u ben tutuyordum, short neyse okey.
Kerem atayım mı ki?
Tamam sen oradaysan ben yine B'ye gidiyorum.
Yo yo gel gel sen. Yo fark etmez bana.
Ya geç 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 geç.
Ben geçiyorum B'ye go. Sen geç direkt.
Short'a bakıyorum ya da sen mi bakacaksın?
Hı hı.
Bir bomba attı. Bak bombayı şöyle atacaksın abicim. Molotov bir, okey bu kadar.
İki mid var. Helal yardım.
Smoke atayım mı?
Bende kim var B'de? Tek miyim ben B'de?
Geliyor, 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 geliyor. Geliyor. Geliyor, midden geliyor, midden, midden.
Adamlar midde zaten.
Mid to bir denenebilir, bilmiyorum.
Aa, bir tık yardım mı? Üçü de orada.
Short.
Solda iki vardı. Bomba atsana short'a. At at bomba at kanka, direkt ölecek adam. İkisi de orada büyük ihtimalle.
Oğlum kör oldular, şey oldular, şaftları kaynadım.
Öyle.
Aldım ikisini.
Oh.
Lan <laughs> ne yapıyorsun?
Sap <laughs> beyler, adamları patlattık, sıkıntı yok.
Keles alan sen oyna ya, tamam. Bana bir drop çıkıyor mu? Yok.
Çıkar. Ne lazımdı? Ha çıkmış tamam.
Kerem atsın ya.
Değişe, değiştiriyorsun. Gel.
Yok yok oyna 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 oyna.
Ben geçiyorum B'ye.
Oyna kanka oyna.
Adamlar daha A P parası çıkmamıştır herhalde.
Aa, long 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 long.
Long mu? Ben duruyorum beyler.
Ya flash geldi.
Git git sen git sen git.
Yapmadıysan.
Short'u tutun.
Mit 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 mit.
Bekle molotof at.
Ben geliyorum beyler, tam saldım buraya. Dönmezler zaten bu saatten sonra. Dönemezler, dönemezler.
Var mı başka oradaki de?
Oğlum mid var. <laughs> Mid var.
Bomba bizde oğlum ya. Tamam.
Tamam. S S G var gerçi, oynayan yok ama.
O M dört abi.
Ama çakıyor adamlar.
<laughs>
A P A P.
Adamlar çakıyor.
Helal be Yiğit.
Mit açık.
Beyler ben direkt B'nin molotofunu ben biliyorum zaten, atıyorum direkt.
Tamam.
B artı bir gelsinler zaten, hep öyle yapıyoruz da.
Ama saniye çakıyor.
Adam yine aynı oyuna girdi.
Blok var mı? Blok. Blok.
Dur Cezar beni vurma da.
Hile. Hile.
Beyler long var.
B var, B var, B var. B, B.
Long var.
Oğlum B de var. Her şeyi geliyorlar oğlum şu an.
Mid'de de var. Dağınık oyna.
B'ye cross'um ben. Ne yaptın oğlum?
Mid'deki adam vurdum.
Ben bakıyordum olmadan adam çıktı sen. <laughs> Neyse boşver.
Oğlum onda değilim bile ben.
Tamam, nah nereye kaldı. Adam hareket bile etmemiş bu arada gerizekalı. Ben longa bakıyorum buradan, longa bakıyorum. Gerçi long değil ama. Nice.
Diğeri long, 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 A long.
Burada oğlum burada.
Geldim. Tamam ben döndüm. Long olmuş.
Adam burada. Hani.
Nice. Ben nasıl yirmi beş mermide üç vurdum ya? Ay beş mermideymiş.
Ne?
Mola mola mola. Yok öyle bir şey oğlum.
Yok değil, daha değil. Öyle bir şey olacak da.
Mola yok. Mola hakkımız yok.
Nasıl yok? Ya
Mola hakkı bir değil mi oğlum?
Ben alırım bu arada A P'yi.
Gerçi Valorant da öyle sanırım.
Valorant'ta mola yok ya.
Sen mi attın?
Sen bir sen tutarsın orayı.
Sen mi attın?
Orada sen de güveniyorum sana.
Sen mi attın molotofu?
Ay!
Molly'yi ben attım ama Molly'yi ben attım. Nereden mi atacağım Molly'yi?
Ben dönüyorum.
Dönelim mi? Döndüm ben. Git temkinli yaklaş. Short. Abi yakın var. Git git.
Bekle, gitme gitme gitme, ben gidiyorum ben gidiyorum. Tamam annem.
Nice nice.
Bak var. Beyler adam şey gelmiş. Long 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 long. Long'a cross'um, long'a cross'um, long long diyor, bekle yavaş. Abi. Long. As oh, ne yapıyor ya? Son long.
Annem ben ayarlayacağım diyorum. Sen niye elliyorsun?
Nice.
E, tamam bırak annem, ben ayarlayacağım. İşim yok ki zaten gün boyu.
Benim adam karşıma niye adam çıkmıyor ya beyler?
Neyse.
Ben bomba attım yanlışlıkla.
Drop var mı
Oo, ace'im
Doğru o zaman.
drop?
gitmiş benim. A W P istiyor musun?
İki A W P almayın. İki A W P almayın.
Drop var mı?
Ha ben satamıyorum.
Beyler şurada moli bomba var bir tane istiyorsanız.
Yiğit A W P kim?
Adama.
Hızlı molimi attım.
A'ya flash geldi. İki tane flash geldi.
Smoke'lasana ay.
Git sen kal burada, ben direkt A'ya dönüyorum.
Üç oldu.
Ömer hızlıca şuradan çıkacağım, short'tan çıkacağım hızlıca. Short gelme ihtimali var mı? Yok herhalde.
Abi kim flash atıyor bak. Rastgele bomba salladım.
Ben short bakıyorum.
Long gelmiş.
Short gelmiş bak, short gelmiş. Yok mu, artı biri mi var? Zannetmiyorum. Tamam short öldü, sıkıntı yok. Biri koşuyor.
E, bizim base.
Evet evet biri koştu zaten ona göre.
Flash atmış ya.
Nice.
Alacağım ya.
E, onu yapacaktım tabi biliyor musun? Şu şekilde bak, şu şekilde atlayacaktım direkt adamın üstüne.
Ha A W P'yi bana atsana ya.
Eğer bir tane flash şöyle alın.
Ben oynayabilir miyim? Eyvallah.
Bitsin ben A F K kalacağım. Azıcık siz de V S atak oyun çıkmayacaksınız. Olur mu?
Tamam.
Yemek yiyeceğim. Hızlı bitirelim de.
Tamam abi. Alalım ya böyle. Beyler çok mu A yaptık ya?
Bir el kaldı zaten.
Bekle ben B'ye dönüyorum hızlıca. Yiğit neredesin abi?
Mid vardır ya. Smoke geldi mi dedik.
Yiğit A F K şu an. Kerem molleyeceğim. Dönüyorum mu B'ye direkt? Aşı mid'e dönüyorum. Yiğit A F K çünkü.
Mid'e fake bomba attılar bu arada.
A var.
Mid'de kimse sıkmıyor.
A var, A var, A var, A var.
Mid'de O P bakıyor.
Beyler filan filan filan. Ya üç A var da. Diğeri nerede bilmiyorum.
Biri pitte, biri pitte, biri pitte. Pit var, pit var. Nice, tamam. Pit öldü. Ah pit öldü, pit öldü. Ama bir de alabilir. Yiğit A F K teksin.
Bir mermim varmış.
Niyet A F K. Short. Yo bu Yiğitmiş. Tamam tamam. Short değil short değil Yiğitmiş. Oyu çok iyi beyler, iki iki geldi durum. Yiğit ses ver abi. Ya pikleme istiyorsan da zaten adamlar yaklaşırsa anlarsın. B dönmedilerse win.
Enayiler satıyor galiba.
Uf. Bas geliyor hocam, güzel.
Güzel güzel.
Biraz kötü oynadım ben ama olsun. Ben buradan seçkin puanımı alırım. Alamadım seçkin puanımı, ne oluyor?